Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Dünyanın ekonomik devlerinin görünmeyen yüzünü hiç merak ettiniz mi? İşte karşınızda küresel ekonominin en çok konuşulan ancak pek de göz önünde olmayan bir yönü. Dış borçlar. Bu liste dünyamızdaki en borçlu 5 ülkeyi ve şaşırtıcı borç miktarlarını dolar cinsinden gözler önüne seriyor. 5. Hollanda. Hollanda 4 trilyon 727 milyar 566 milyon dolarlık dış borcuyla 5. sırada yer alıyor. Küçük yüz ölçümüne rağmen güçlü bir ticaret ülkesi olan Hollanda, uluslararası ticaret ve finansal akışlardaki aktif rolü nedeniyle bu borç seviyesine ulaşmıştır. Ülkenin açık ekonomisi ve uluslararası entegrasyonu dış borcun dinamiklerini şekillendiren temel unsurlardır. 4. Almanya. Avrupa'nın en güçlü ekonomisi olarak bilinen Almanya, 7 trilyon 702 milyar 416 milyon dolarlık dış borcuyla listede yer alıyor. Almanya'nın nispeten daha düşük borç seviyesi, ihracata dayalı güçlü sanayisi ve sıkı mali politikalarıyla ilişkilidir. Buna rağmen küresel ekonomik dalgalanmalar ve Euro bölgesindeki mali riskler Almanya'nın dış borç görünümünü etkileyebiliyor. 3. Fransa. Fransa 8 trilyon 563 milyar 412 milyon dolarlık dış borcuyla Avrupa'nın önde gelen ekonomilerinden biri olarak dikkat çekiyor. Yüksek sosyal harcamalar, kamu yatırımları ve zaman zaman yaşanan ekonomik durgunluklar ülkenin borç seviyesini etkileyen başlıca faktörlerdir. Fransa'nın bütçe disiplini sağlama ve sürdürülebilir büyüme hedefleri borç yönetiminde kritik öneme sahiptir. 2. İngiltere. İngiltere 10 trilyon 878 milyar 929 milyon dolarlık dış borcuyla ikinci sırada bulunuyor. Finansal hizmetler sektöründeki küresel liderliği ve Avrupa Birliği'nden ayrılık süreci ülkenin dış borç dinamiğini karmaşık hale getirmiştir. İngiltere'nin bu borçla başa çıkma ve ekonomik büyümesini sürdürme çabaları uluslararası yatırımcılar tarafından yakından takip edilmektedir. 1. Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en büyük ekonomisi olmasına rağmen 28 trilyon 97 milyar 15 milyon dolarlık devasa dış borcuyla listenin başında yer alıyor. Bu durum ülkenin küresel ticaretteki merkezi rolü, sürekli artan kamu harcamaları ve geçmişteki mali krizlerin birleşimiyle açıklanabilir. Amerika'nın bu borç yükünü yönetme stratejileri küresel finansal istikrar üzerinde önemli bir etkiye sahiptir. Ülkemiz Türkiye'nin dış borcu ise 527 milyar 495 milyon dolardır. Türkiye geçtiğimiz yıl yapılan bir çalışmada en borçlu ülkeler arasında 30. sırada yer alıyordu. Dünyanın en fazla dış borcuna sahip 5 ülke videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.